Ben şimdi bugün ablamla konuştum. Benim böyle kafamda çeşitli sorular vardı. Dedim ki abla dedim ben çocuk yapmak istiyorum dedim. O da dedi yani Orhan hiç bekleme dedi yani hemen yap dedi. Zaman böyle akıp geçiyor neyin ne olacağı belli olmaz. Hadi aşkım çocuk yapalım.
Orhan!
Hı.
Ya biz Zeynep diye çocuk mu yapacağız? Ayrıca Zeynep'in ipiyle kuyuya inilir mi? Ya gitsin o önce kendi yuvasını kurtarsın ya. Kız iki günde abimi boşadı.
Hop hop bir dakika ya. Bir kere senin abin benim ablamı boşadı.
Bak Orhan yine başlıyoruz ha.
Yok yok başlamıyoruz aşkım ya. Hadi başlıyoruz. Çocuk yapmaya başlıyoruz.
Ya Orhan.
Hı?
Ya biz daha çok yeni evliyiz. Biz bu evde bir baş başa bile kalamadık şu yatak dışında.
Kalamadık.
Baksana her gün evde hır gür bitmiyor. Ben diyorum ki
Hı.
bizim birazcık yalnız kalmaya ihtiyacımız var. Tatile mi gitsek?
Tatile. Çocuk yapmak için.
Orhan, bak biz sürekli başkalarının sorunları üzerine kavga ediyoruz. Daha biz birbirimizi yaşayamadık.
Yaşayamadık. Ya tamam, tamam, tamam aşkım ya. Tamam, haklısın. Haklısın karıcığım. Ama şimdi tatile nasıl gideceğiz ben? Bir planlayamadım yani. Nasıl?
Ya ben iki gün baş başa kalabileceğimiz bir şeyden bahsediyorum.
Anlıyorum bir tanem de şeyden.
Aa, bunun parayla pulla ne ilgisi var Allah aşkına? Ha aşkım, ben beş yıldızlı otelden bahsetmiyorum ki. Bir çadır kuralım yeter.
Ha çadır kuralım.
Hı hı. Ya biz baş başa olduktan sonra olduğumuz yerin ne önemi var?
Hiçbir önemi yok.
Yok.
Çadırda çocuk yapalım.
Benim daha iyi bir fikrim var aslında.
Ne?
Bizim av köşküne gidelim.
Sizin av köşkünüz mü var?
Hı.
Ha.
Yani hem yakın hem gözlerden uzak.
Uzak.
Sadece sen, ben
Sen.
ve o. İşte geldik.
Vaş. E, kızım burası çok iyi. Yani içi dışından daha da iyi ya. Çok iyi dekore etmişsiniz burayı.
Ben dedim sana. Bir de gelmeyelim diyordun. İyi etmiş miyiz gelmekle?
Kızım sen ne diyorsun ya? İyi ki gelmişiz. Hem ben zaten iyi ki bu evlilikte son kararı sana bırakmışım.
Hmm.
<laughs>
Oh be. Sonunda.
Sonunda.
Her yer huzur.
Her yer huzur.
Sen, Ben
Sen
ve orman.
ve orman. En son bu üçünün bir arada olduğunda çok da mutlu değildin hanımefendi, değil mi?
Ne zaman ya?
Ya kuzum seni kaçırdığım zamanı ne çabuk unutuyorsun. Attım seni atımın terkisine, vurdum dağlara.
Bak o konuyu açma. Vallahi bozuşacağız.
Ya kuzum nasıl açmayayım ya o konuyu, açacağım. Hatta ballandıra ballandıra bütün çocuklarıma anlatacağım. Bakın çocuklar diyeceğim. Ananızla şöyle tanıştık. Diyeceğim ki...
O küreği kafana nasıl yediğini de anlatacak mısın?
Anlatacağım. Onu da anlatacağım tabii. Allah Allah ne var ya, anlatacağım. Her şeyi teker teker anlatacağım. Bakın çocuklar falan diyeceğim ama tabii çocuk yok ya. Çocuk mu yapsak?
Aha.
Hmm. Tamam canım, şaka yaptım ben ya. Öyle şaka yaptım sen de. Kimse gelmeyecek değil mi eve?
Uğramazlar bile.
Uğramazlar mı?
Ay.
Ne oldu?
Ben biraz üşüdüm.
Üşüdün mü sen? Tamam. Evet, ben hemen şu, dur, şömineyi yakayım o zaman ben senin için. Tamam. Hemen hazırlıyorum, benim aşkım üşümüş, üşümüş.
Tamam. <clears throat> Sen şömineyi yak. Ben de üzerime rahat bir şeyler giyip geleyim.
Ha o zaman hiç ya yakmayayım ben. Gele, gerek yok ki. Odun burada ama daha çok odun lazım. Buraya. Kocası karısına şömine yakıyormuş. Çıra, çıra, çıra da. Kocası karısına. Evet. Çakmak, çakmak yok, ateş. Ya sen ne güzel düşünmüşsün. Kocası karısına şömine yakıyormuş.
Allah'ım ya Rabbim ya. otuz yaşına geldik hala korkuyorum buradan.
Ha yemişim senin şömineni.
Şuradan aşağı. Kocası karısına şömine yakıyormuş. Kocası. Ay koca, kocasına... Ulan Allah kahretmesin ya. Ulan Orhan senin yapacağın işe ben... Kızın yanına şimdi böyle gidilmez ki. Banyo. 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 Kocası karısına şömine yakıyormuş.
Tövbe yarabbim ya. Ya ben seni yerim. Kocasına yardım etmek istemiş, gelmiş ateşi yakmış. Neredesin kız sen? Ödülünü vereceğim sana. Neredesin sen?
Orhan? Yaktın mı şömineyi hayat? Aşkım?
Bak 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 bak. Jacuzziye girmiş de beni mi beklermiş?
Aşkım. Selin. Hayatım bir şey mi söyledin?
Orhan?
Ya hayatım ya ben bu şömineyi yakarken biraz üstümü başımı batırdım ama... Banyoya girdim hemen temizlenip geliyorum yani.
Lan ne işi var bunun burada?
Ya aşkım niye konuşmuyorsun Allah Allah?
Hı.
Hı? Hı? Ay, karıcığım. Hadi gel bak su çok sıcak.
Hı.
Gittin mi?
Ne işi var bunun burada?
Orhan? Aşkım. Ay şömineyi de yak. Orhan? Nerede bu ya?
Selin burada.
Evet, Orhan da burada, ne yapacağız?
Ne yapacağız ya? Hani bunlar gelmezdi? Hani kimse gelmiyordu buraya?
Ya bir gelmiyordu işte, ne bileyim hayatım. Bir şey söyleyeceğim. Seni görmediler değil mi? Hadi ben bir şekilde anlatırım da.
Hayır görme. Yukarıda eşyalarım var ya. Yukarıda eşyalarım var.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ne Vahit ne Ertan, bizim düşmanımız Orhan'dır.
Saçmalama.
Ne saçmalama?
Orhan tek başına mı geldi buraya? Belli ki Selin tutmuş kolundan getirmiş çocuğu.
Her şeyi anlayacaklar.
Yeter ya. Vallahi yeter. Söyleyelim kurtulalım artık. Yeter ya.
Olmaz ya. Bu kıl kuyruklara yenilmeyeceğim ben arkadaşım. Ben o kadar çile çektim.
Aşkım saçmalama bak. Bunlar bizim kardeşlerimiz. Bunlarla biz kader ortağıyız Fatih. Söyleyelim kurtulalım bak. Vallahi iyi olacak.
Ya saçmalama hayatım ya. Biz en başından konuşmadık mı yani? Üç kişinin bildiği sır sır değildir.
Fatih bu sırrı zaten üç kişi biliyor. Sen, ben ve Şaziment.
Tamam olmaz işte.
İyi o zaman kaçalım. Kaçalım çıkalım evden, görmesinler bizi.
Ya ben niye kaçıp gidiyorum? Karımla burada romantik bir tatil yapmaya gelmişim. Onlara gitsin ya.
Fatih'ciğim ya söyleyeceğiz ya kaçacağız. İkisinden bir karar ver.
Tamam söyleyelim.
Bence de söyleyelim tabii ya. Yeter artık, ne bu böyle yalan dolan. Hem zaten yalanımız devam edecek. Ama ya bunlar bizim destekçimiz olacak, anladın mı? Bak vallahi söylemeden rahatladım ya, oh be.
Vallahi ben de rahatladım ha. Bir şey söyleyeceğim. Ben konuşayım ama.
Tamam sen söyle ama çok kızacaklar biliyorsun değil mi?
Ben sempatikliğimi kullanacağım.
Hmm, aşkım tamam kullan ama çok kızacaklar. Hadi gel.
Oh, mis gibi hava. Ah Fehmi, yıllardır hiç değişmemiş.
İçinde epey değişiklik yaptık aslında. Gerçi mukaddese <laughs> beğendiremedik ama.
Ay o neyi beğenir ki? Göreyim bakayım beğenmediği neymiş.
Gel, gel.
Fatih'ciğim diyorum ki acaba bu sefer yani senin sempatikliğin yerine benim generalliğimi mi kullansak? Hem belki benden korkarlar, kızamaz.
Hayatım yok. Halledeceğim ben, tamam sen karışma.
Peki. Selin Orhan yukarıda değil miydi ya?
Yukarıdalardı.
Kapıdaki kim?
Gel Mukadder.
Ay harika olmuş Fehmi.
Göreceksin şimdi Mukadder, göreceksin. Yaktım vallahi çıranızı.
Değişimin çirkini olduğu gibi güzeli de var mukadder. Çocuklar?
Ah, siz ne yapıyorsunuz burada herkesten gizli?
Ayol siz ne yapıyorsunuz burada herkesten gizli?
Mukaddes?
Mukaddes ya. Nasıl yakaladım sizi?
Nereden çıktın Mukaddes?
Sen benim kocamı ayartmaya utanmıyor musun ya?
Mukaddes kendine gel. Burada yalnız değiliz bak. Ne yapıyorsunuz burada?
Cevap versenize, ne yapıyorsunuz burada?
Tatil.
Niye haber vermediniz yavrum? Evi hazırlatırdım en azından.
Yok ya, gerek yok babacığım. Zaten biz kimse gelmez diye gelmiştik buraya.
Ah yavrum, mahvettik değil mi romantik anlarınızı?
Yok efendim biz zaten... Ben giyiniyorum.
Şuna bak şuna. Kerkenes gelmiş konuş evimize. Orhan Efendi ben daha ölmedim. Ölmedim ben. Ben ölmeden sen benim mirasıma konamazsın.
Yok efendim ben...
Hadi cevap verme bile. Hadi yallah alın pılınızı pırtınızı gidin hadi.
Sus artık Mukaddes. Sus. Burası senin olduğu kadar onların da evi. Hadi yürü gidiyoruz. Yürü hadi.
Vallahi Fatih'ciğim bravo yani. Annem performansından hiçbir şey kaybetmemiş, bravo.
Mukaddes Şekercizade bu. Tabii kaybetmeyecek.
Hadi yürü gidiyoruz.
Çocuklar, bu anları tamamen unutuyorsunuz ve keyfini çıkarıyorsunuz. Bay bay de Cengo.
Ah, ne sevimsiz değil mi teyze?
Yürü hadi yürü, yürü.
Selin. Selin. Hadi eşyaları toparlayalım gidelim kızım ya. Bu, bu, bu ne ya böyle hadi.
Ya saçmalama, nereye gidiyorsun ya? Allah
Ne demek nereye gidiyorsun? Ananın söylediklerini duymadın mı ya?
Ya biz ne zaman annemin sözünü dinledik?
Ya.
Orhan. Ya bak bu fırsatı kaçırmayalım.
Ya Selin ne fırsatından bahsediyorsun ya? Resmen basıldık.
Ya baksana şöminemiz de hazır. Ortam çok güzel.
Şahane.
Gel biz kaldığımız yerden devam edelim.
Arkadaşım ben buna maruz kalmak zorunda mıyım sürekli? Dalarım ben.
Aşkım senden rica ediyorum.
Ya Orhan.
Çıkalım bu evden, tamam mı? Söylemeyin, vazgeçtim. Hadi çıkalım, sen yolu göster. Hadi aşkım.
Ya Orhan.
Bizim de Sen de benimsin artık, tamam mı?
Aşkım,
Efendim aşkım.
benim duyduğumu sen de duyuyor musun?
Vallahi aşkım ben hiçbir şey duymuyorum.
Emin misin?
Hı hı. Hiçbir şey duymuyorum.
Ya sessizliği de mi duymuyorsun?
Ne?
Huzuru, sakinliği, mutluluğu duymuyor musun?
Ha, du, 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 duyuyorum aşkım, duymaz olur muyum? Onlar hep benim kulaklarımda çınlıyor zaten.
Ya farkında mısın? İlk defa baş başa kaldık.
Farkındayım tabii. Hatta bu benim çok hoşuma gidiyor.
Keşke fırsatımız olsa da daha fazla yalnız kalabilsek.
Selin.
Hmm.
Sen beraber eve çıkmak için yol mu yapıyorsun acaba?
Yo, hiç öyle düşünmedim.
Hı.
Ama iyi fikirmiş. <laughs> Yani beni yanlış anlamadı. Ben şimdiki evimizi de çok seviyorum. Herkesi çok seviyorum. Ama çok kalabalık, curcunadan falan pek baş başa kalamıyoruz.
Hı hı, hı hı. Tabii tabii. Ben an- anladım ben seni.
Ama sen beni hep yanlış anlıyorsun.
Yok canım, anladım ben seni ya. Şaka. Şaka yaptım ya. Şaka yaptım aşkım ya. Allah Allah. Deli misin? Ben de istiyorum tabii ki seninle aynı eve çıkmak.
Hmm.
Hı.
Yani mesela ben sana hiç sofra hazırlayamadım.
Hazırlamadım.
Hı. Hiç beraber mutfağa giremedik.
Yürümedim.
Böyle film izlerken böyle omzumda uyuyakalmadım.
Kalmadım.
Hı. Bunun gibi şeyler.
Hı. Tamam o zaman. Hadi başlayalım o zaman böyle şeyler yapmaya.
Mesela?
Mesela bir gelsene sen. Şunu bir ver. Şunu şuraya bir koyalım.
Ne yapacağız?
Sen gelsene. Gel sana bir gel. Gel. Gel gel gel. Ne olur gel gel.
Ya ama... Ay çok yaşa aşkım.
Ay sen de gör hayatım. Hı.
Aa, çok yaşa aşkım.
Ay.
Ya ne oluyor sana?
Hı.
Hasta mı oluyorsun sen?
Hı. Bir şey olmuyor ya. Bana bir şey olmaz.
Ne demek bana bir şey olmaz ya? Bak grip mevsimindeyiz. Hasta olup beni de hasta etme.
Ne, ne demek aşkım ya? Allah Allah. Şimdi ben seni öpemeyecek miyim?
Evet. Ama bir doktora gidelim.
Ya Selin saçmalama ya. İki hapşurdum diye doktora mı gidilirmiş? Sen şimdi kocana yaparsın bir nane limon. Bitti gitti işte.
Bir kere ben sadece grip için demiyorum ki. Artık kendimize dikkat etmemiz lazım. Mesela bir özel hastaneye gidip komple check-up yaptıralım.
Ha bir de özel hastaneye gideceğiz ha?
Evet.
Ya <laughs> yok canım, şimdi biz onu çok şey yapmayalım yani.
Ne yapmayalım?
Ya kızım şimdi bunlar dünya paradır ya. Ne gerek var? Ben giderim bir sağlık ocağına, işlerimi hallederim. Bitti gitti işte.
Tamam gidersin sağlık ocağına. Gidersin. Ama ben tam kapsamlı bir kontrolden bahsediyorum.
Ya tamam da.
Tamam da ne tamam da? Ya özel sağlık sigortası karşılayacak bütün masrafları. Sana ne oluyor?
Aşkım benim özel sağlık sigortam yok. Yok.
Benim vardı bitti. Bak gidip sana da alalım. Hem benimkini de yenilemiş oluruz.
Hemen mi?
Evet. Bak burada modüler sağlık sigortası diye bir ürün var. Buradan sadece ihtiyacın olanları alabiliyorsun.
Yani kendi sağlık sigortamızı kendimiz yaratacağız.
Aynen öyle. Yani ben ileride de işimize yarayacak bir şeyden bahsediyorum.
Ne yarayacakmış senin ileride işine söyle bakayım.
Ne bileyim. Öyle hamile falan kalırsam ileride.
Hamile mi kalacaksın sen? He, hamile mi kalacaksın?
Ne bileyim öyle işte ben işimi sağlam alayım da.
Tamam sen işini sağlam al. Sen işini hemen sağlam al. Şu doğum şeysini de şuraya eklet. Yarın da ilk iş bir acenteye gidiyoruz. Sağlık sigortamızı yaptırıyoruz. Hı.
Ay, kocacığım.
Salataya az kaldı.
Eline sağlık.
Hmm.
Ay!
Ay ne? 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 Ne?
Yandım.
Yandın mı? Dur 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 ben onu öpeyim de bir geçsin. Tamam. Geçti mi?
Geçmedi.
E doğru ben çünkü küçücük öptüm. Daha büyük öpeyim tamam mı?
Hı. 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 Hı.
Dur ya! Taştı taştı dur. Anne.
Ay ben ne kadar beceriksizim ya.
Hı. Hı. Hiç değilsin aşkım ya. Olur mu öyle şey?
Baksana mutfağı ne hale getirdim.
Ne olacak? Allah Allah ya. Makarna bu. Bir şey mahvettiğin yok. Ben şimdi orayı temizleyeceğim. Geçecek bitecek. Tamam mı?
Orhan bu koku ne?
Fırat! Fırat!
Ay.
Çık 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 çık.
Bu da gitti.
Yok git gitme gitmedi ya. Bir, biraz üstündeki şu yanıkları alırsak.
Ya ne neyse ya. Allah Allah aşkım. Bak. Bak. Makarnamız var. Sosumuz var. Üstüne dökeceğiz, yiyeceğiz işte o kadar mis gibi. Oh. Ya sen üzme tatlı canını, tamam?
Tamam yapalım o zaman hadi.
Hadi yapalım. Tamam yapalım. Bak hazır zaten bitti. Şunun şurasında çok az işi kaldı yani.
Oh. İyi vallahi. Şimdi de buraya mı yerleşmeye karar verdiniz?
Mukaddes saçmalama, burası onların da evi. Ne yani çocuklarımıza sokakta mı görüşseydik?
Biz aslında av köşküne izinsiz girdiğimiz için özür dilemeye geldik.
Evet.
Bu evde özür dilemesi gereken bir kişi var. O da kendini biliyor.
Yani.
<laughs> Yani. Ayrıca saçmalamayın çocuklar. Orası da bizim olduğu kadar sizin eviniz. Çocuklar, özür dilenecek bir şey yok.
Teşekkürler Fehmi babacığım.
Fehmi Baba da nereden çıktı oğlum? Baba de yeter.
Teşekkürler babacığım.
Oh, iyi vallahi. Oldu olacak bu malikanenin tapusunu da bu kerkenizin üstüne yapalım. Tam olsun yani.
Aa, bak bu iyi fikir Mukaddes.
Mukaddes, sen böyle yapmaya devam edersen yakında o da olacak.
Aa, abim geldi.
Bana sevinmiş numarası yapma.
Sevindim tabii abi ya. Bak ben eşyalarımı unutmuşum. Onları toplayacağım. Bana yardım eder misin?
Bana ne? Git kocanla topla.
Tamam aşkım ben gelirim sana yardımcı olurum.
Şakala bak şaka. Hemen fırsattan istifade.
Yardım.
Sen otur. Ben abimle toplarım. Otur.
Oturayım.
Hadi abiciğim.
Ne toplayacağım ya?
Hadi.
Ne?
Hmm.
Mukaddes, yedin çocuğu gözünle bakma. Al şuna bak, bak, bak şuna bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.